Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki, bütün envai mahlukatı sana müteveccihen muavenet ellerini uzattıran ve senin hacetlerine lebbeyk dedirten Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, tanımasın, görmesin, madem seni biliyor, rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir ve katiyen anla ki, senin gibi zayıfı mutlak, aciz mutlak, fakir mutlak, fani, küçük bir mahluka koca kainatı musahhar etmek ve onun imdadına göndermek. Elbette hikmet ve inayet ve ilim ve kudreti tazammun hakikat rahmettir. Elbette böyle bir rahmet, senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. İşte o halis şükrün ve o safi hürmetin tercümanı ve unvanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de, o rahmetin vusulüne vesile ve o Rahman'ın dergahında şefaatçi yap. Evet, rahmetin vücudu ve tahakkuku güneş kadar zahirdir. Ey insan, hiç mümkün müdür ki, sana bu simayı veren, o simada böyle bir sikke rahmeti ve bir hatem ehadiyeti vazeden zat, seni başı boş bıraksın, sana ehemmiyet vermesin, senin harekatına dikkat etmesin, sana müteveccih olan bütün kainata abes yapsın, hilkat şeceresini meyvesi çürük, bozuk, ehemmiyetsiz bir ağaç yapsın, hem hiçbir cihetle şüphe kabul etmeyen ve hiçbir veçile noksaniyeti olmayan, güneş gibi zahir olan rahmetini ve ziya gibi görünen hikmetini inkar ettirsin, haşa.